TenZ Gekko ultisini bekletti ve rakibini burada ultiyle yakaladı ama bu rakibi Yoru.
Ama
Talihsiz. Fakat ultiyi yeniden yerden alabiliyor.
Öldüremiyorum.
A few moments later.
Evet.
Gül gül öldük.
Bölümde Valyn ve sonrasında King'i düşürüyor. Süre gitgide azalırken piklemesine gerek yok. Şimdi pikleyecek ama yine kaçırdı Aspas.
Aspas ne kaçırdım be hocam.
Süre zaten yoktu muhtemelen ama evet.
Ya bence yarıya kadar alınmıştı. Yine bir sonuna kadar zorlayabilirdi ama
Aspas önemli killerde kaçırdı.
Aspas mis pas oldu ya bu ilk yarı.
Üç harfli marketlerimizde satılır arkadaşlar.
Tekrar round'u getirdi belki de D R X'e.
Yani Riens işkillendi. Sızıntı olabileceğinin farkındaydı.
Şüphelendi diyorsun reis.
Yani pis işler dediğimiz işleri e, genelde Lakia yapıyor. E, herkesi desteklemeye çalışıyor takımda. Ama Meteor'la Munchkin takımın çapa oyuncuları genelde.
Spike'ı düşürdü, ikinciyi de vurdu Tex'ten. İyi çapa savunma hareketleri. Hani en fazla bir tane çapa savunma.
A'daki çapa oyuncular gerçekten çok büyük. E, Tex'te çok iyi bir giriş yapamadı. E, çapa oyuncu olarak. Ve Jet'i yakaladı. Bu da tabii ki çapa oyuncunun ilk isteyeceği şey. Başlangıç muazzam bir üstünlükle e, Sentinels'in lehine harika başlamıştı.
Gururlu bakış. <laughs>
Oldukça rahat isabetleri bulurken Sentinels galiba kapanışı yapacak.
G G.
Meteor tecrit mi atacak diyecektim. Haritanın
Atarım ha, gelmeyin. <laughs> Yakarım kendimi gibi oldu biraz. Yani belki de uyuyan bir dev uyandı. Bitecek bir maç.
Je sais exactement où vous êtes.
Ses tonu neymiş ya böyle?
Şey mi? Cuma hutbesi falan mı? Ne o öyle?
C'est exactement où vous êtes.
üç ve üçte özellikle bu kill çok değerli. Fade ultisi vardı aslında.
Evet.
Ee, Fade ultisini de kullanamadılar.
Ya burada işaretli zaten. O yüzden kovalıyor rahatlıkla.
Evet.
Futbolcular bazen öyle goller kaçırır ki kulübedeki teknik adam ne yapacağını şaşırır. Tıpkı beşinci sırada izleyeceğimiz Abdullah Avcı'nın yaptığı gibi.
Hangi teknik direktörümüzdü o ya?
Çünkü A'daki yani hücum durdurulmuş ve hatta rakip belki biraz geriye ittirilmiş durumda. Aspas'tan hesaplanamayan bir atlayış. Evet, yarışmacımız Aspas mükemmel bir atlayış.
Atlayamayış.
Mükemmel bir atlayış.
Fark edebilir mi Tenz'den? Mükemmel bir hareket daha. Ve şimdi Wood olaylara müdahale etmeye çalışacak. Ultinin önüne çıktı, onu bekleyen isim Tenz. Bron.
Hatırladı.
Tenzin roundu.
Yani Heaven'da neler yaptığını hatırladı Ters ama <laughs> Sacy orada bir hoş geldin. Oğlum tatlı getir.
Oğlum lokum dağıt arkadaşlara.
Kapalı çözer. Renk tesirli var. Yere kadar aldı. Hemen çıktı oradan. Tekrar gelecek ve sıkıyorum dedi.
Anladım. O çok uzakta Aspas.
Aldı. Aldı burayı Kankan.
A- Aspas niye yaklaşmıyor?
Aspas oldu pas. İki kill çıkartırdı. Yani Heretics güzel bir aslında oyun kurmuştu.
O O Kankang beş canı var Kankang'ın. Ve üç kill daha aldı Kankang.
Vurma artık Kankan.
beş canı var.
Vurma adam artık vurma.
Yeter, yeter. Kurban olayım. Ben her şeyi yaparım yeter. Serdar.